Müsaade ediyorsan buna ait bir örnek vereyim.
Buyur, buyur. Sözünüzü kesmek istedim. Birinci bölümde fazla sözünüzü kestim.
Estağfurullah, estağfurullah. Yok, biz muhabbet olsun.
Buyur. Buyurun.
Biz evde oturuyoruz. Misafirlerimiz var. Bir hayli kalabalık yemekli misafirlerimiz var. Saat on iki idi. Gece saat on iki idi. Misafirler gitti. Anamın gelini dedi ki, ya ben dedi rahatsızım. İşte beni, adını da söyleyeyim, Sevgi Hastanesi'ne götür. Orada işte tanıdıklarınız var. Bana bir serum versinler de işte biraz kendimi toparlayayım dedi. İyi dedik. Gece saat on iki bana bunu söylüyor. Biz evde çıktık on iki buçuk. Sevgi Hastanesi'ne oraya geldik. Arabayı park ettim. O kaldırım var.
Evet.
Kaldırımda bizim benim bildiğim bir abla orada oturuyor. Beni görünce kalktı böyle, Allah biliyor ki hem ağladı hem oynadı. Yani acayip bir duygu, yani acayip bir hal aldı. Abla hayırdır, ne gelsin dedim burada sen? İnan üstad bak. Evin telefonu vereyim hanım ara. Dedi ki kardeş ben seni bekliyorum. Dedim abla hayırdır sen beni nasıl bekliyorsun? Dedi kardeş senin yeğenin dedi hastalandı. Buraya gel, muhtar getirdi bizi bıraktı. Ben kimseyi, ben kimseyi bilmiyorum dedi. Çocuk yukarıda yatıyor perme perişan. E kime ne diyeceğimi de bilmiyorum. Cebimde beş kuruş para da yok. Demin de belli diyor. Geldim bu kaldırıma oturdum diyor. Dedim diyorum ki ya Rabbi ben o adama nasıl ulaşayım? Kalbinde hep beni geçirmiş. Ya Rabbi ben o adama nasıl ulaşayım? Evde misafirler gidiyor. Dua kapısını görün üstad. Ne kadar açık ki. Evde misafirler görüyor. Sağ salim olan anamın gelini diyor ki ya ben biraz kendimi kötü hissediyorum. Beni bir sevgiye götür. Adını da koy üstad. Adını koy.
Evet.
Biz gittik. Neyse içeri girdim. Aldık onu. Beraber aldım gittik. Önce çocuğunu ziyaret ettim. Baktım çocuk orada yatıyor. Aşağı indim. Oradaki nöbetçi doktorlara. Dedim ki arkadaşlar Allah size öyle bir fırsat verdi ki bakın bu çocuk yetim. Bakın bu anne bu çocuğu gelip işte muayene eder misiniz? Yani onlara belki gidip söylese derdini yardımcı olacaklar yani. Ama kadın korkuyor, bilemiyor ki ne diyeceğini. İçinden bizi geçiriyor. Allah size bir fırsat verdi dedim. Bakın bu çocuğu hadi kalkın tedavi edelim. Yarısını ben vereyim, yarısını siz verin. Yahu dediler arkadaş bize böyle bir fırsat gelmişse niye sen veresin? Orada hemen o doktor, nöbetçi doktor arkadaşlar da yok arkadaş ben ben üstleneyim, o biri dedi ben üstleneyim. İnan <clears throat> onun çocuğunu bir ranzaya yatırdım. Hanımı bir ranzaya, benden de anası işte ikimiz beraberiz. Gece saat iki buçuğa kadar ikisinin tedavisi bitti. Aldım evine götürdüm. Geçenlerde et dağıtırken giderken bir arkadaşa dedim ki şu hastane olayını bir anlat hele. Vallahi dedi ben seni dua dedim ki Allah seni bana gönder.
Şimdi bir yetim annenin duasının, ben bunu yaşadım işte. Yani seni istiyor ve Rabbin öyle bir şey oluşturuyor ki sen onun ayağına gidiyorsun.
Evet.
Ona hizmete ayağına götürüyorsun. Başında duruyorsun, tedavisini yaptırıyorsun, alıp getiriyorsun.
Allah için isteyince Allah yolda bırakmaz.
Eyvallah.